Vardar diyeyim. Suyu çok sakin, sessiz akayım. Senin gibi.
Sormaman gereken sorular soruyorsundur. Ondan sessiz.
Kim?
Vardar.
Edebiyat mı okudun sen?
Yo.
O zaman kesin tarih.
Sevmem. Bak boşuna uğraşma. İlle hakkımda bir şey mi öğreneceksin?
Tamam. O zaman bak ben nasıl açılacağım ha? İçimi nasıl açacağım sana? Sor.
İyi tamam. O zaman sen anlat kendini.
Ben dolandırıcıyım. Prevarant. Üçkağıtçının tekiyim. Ama organizasyon şirketim de var. Hani ikisini birleştirdin mi bombona bir iş çıkar.
<laughs> Nasıl yani?
Yani organizasyon suç örgütüm var.
Sen gerçekten şakacıymışsın ya.
Ay yok, bu, bu şaka değil. Dolandırıcıyım. Hani iyi insanlar, fena insanlar vardır ya hayatta.
Hı hı.
He, ben fenayım. Ama gülü hem güzel güleni severim.
Yok. Sen tuhaf birisin.
Ama fenanın da iyisiyim.
Şey, bombone ne demek?
Bombone şeker demek yani tatlı bir şey. Hani Bombone Çiçeği diye bir şarkı var ya. He. Bak bakalım bana.
Baktım.
Sen de bombone gibisin.